Merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Botoksla ilgili bilgilendirme videom inşallah sizin için faydalı olmuş, bilmediğiniz ya da yanlış bildiğiniz noktaları açığa kavuşturmuştur. Bugün medikal estetik, yani ameliyatsız sadece iğne ve makinelerle yapılan işlemlerin en sık ikincisi olan dolgu hakkında konuşalım. Ne dersiniz? Dolguyu nerelerde ve ne için kullanıyoruz? Hareketsiz haldeyken görünen kırışıklıkların tedavisinde yüksekliğini kaybetmiş bölgelerin, yani çökmüş kısımların, bunlar şakaklar, gözaltı, yanak, burun, burun yanak arası katlantısı, dudaklar, dudak kenarından çeneye doğru inen bölgelerin derin oluklaşma, çene ucu çizgileri, dokusunu kaybetmiş kulak memesi, kaş altı gibi yükseltmek, dolgunlaştırmak, daha görünür hale getirmek ya da düzleştirmek istediğimiz bölgelerde kullanıyoruz. Dolgunun sonucu yapıldığı anda görünür. Yapılan dolgunun görüntüsünde yaklaşık bir hafta kadar sonra ödemin geçmesinden dolayı hafif bir azalma olur. Yani yapıldığı günkü görüntü sonraki görüntüden biraz daha şiştir. Hastanın bunu bilmesi dolgunun miktarına karar vermesinde önemlidir. Dolgular içeriğindeki maddelerin farkları nedeniyle çeşitli. Hyaluronik asit dolgular, kalsiyum hidroksiapatit dolgular, hibrit yani hem hyaluronik asit hem polilaktik asiti bir arada içeren dolgular olmak üzere çeşitli. En sık hyaluronik asit dolguları kullanıyoruz. Hyaluronik asit zaten cildimizde bulunan protein yapıda bir madde. Dolgular yapılan bölgede sabit kalır. Herhangi bir yere doğru hareket etmez. Halk arasındaki yanlış bilgi dolgu yer değiştirmez. Dolgular yapıldığı yerde, yapıldığı derinlikte ta eriyene kadar sabit kalırlar. Dolgulara masajla olduğu yerde düzeltme ve yayma yapılabilir. Yıllar içindeki tecrübelerime dayanarak dolgu yaptırmaktaki en büyük tereddütüm beğenilmezse ya da çok şiş olursa, fazla gelirse uzun zaman böyle kalacağı ile ilgili yanlış bilgiler olduğunu düşünüyorum. Beğenilmediği takdirde dolgu hyaluronidaz adlı bir madde ile silinip yok edilebilir. Hyaluronidaz vücudumuzda bulunan ve dolguyu gün be gün eriten, yani dolgunun belli bir süre sonra eriyip gitmesine neden olan enzim. Bu enzim ilaç olarak laboratuvarda üretiliyor. Biz de onu dolguyu hızla eritmekte kullanıyoruz.
İlaç yapıldığı gün dolgu çözülerek erir ve 24 saat içinde yok olur. Hastaların merak ettiği bir konu da dolgunun kalıcılık süresi. Yani ne kadar zaman kalacak? Dolguların ömrü kişinin vücut metabolizmasına, yaşam biçimine, dolgunun yapıldığı bölgeye, dolgunun içeriğine göre değişir. Kalıcılık ortalama 1-1,5 yıldır. Kalıcı dolgular yıllar önce sağlık açısından risk oluşturmaları nedeniyle yasaklanmıştır. Kalıcı dolguları vücut eritemediği için yabancı doku olarak kabul eder ve ona karşı ciltte reaksiyonlar geliştirir. Dolguların gerekli miktarda yapılması, fazla görünmemesi, doğal olması çok önemlidir. Doğallığın bozulmamasına dikkat etmek gerekir. Dolgular uygulanacağı yere göre değişik sertliktedirler. Uygun bölgeye uygun sertlikte dolgu kullanılmazsa bir süre sonra yapılan yerde nodül denen top şeklinde sert dokular oluşur. Bunun tedavisi gerekir. Dolgu damara bası yapar ya da tıkanmasına neden olursa dokunun beslenmesi bozulur, sıkıntı çıkar. Hemen saatler içinde fark edilip tedavi edilmesi gerekir. Uygun tedavi ile herhangi bir sorun olmadan düzelir. Bu nedenle uygulamaların doktor olmayan kişilere yaptırılması hem yasak hem de çok tehlikelidir. Dolguların kullanım alanı oldukça çeşitli. Bunları tek tek gelecek videolarımda daha açıklayıcı bilgilerle anlatacağım. Aklınızdaki soruları, merak ettiğiniz konuları lütfen bana yazın. Gelecek videolarımda onlara yer vereyim. Görüşmek üzere. Sağlıkla ve güzellikle kalın.